Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi Geometri Dash oynayacağız. Bu oyun çok sinir eden bir oyun. Ama birazcık iyi oynadığımı düşünüyorum ve başlayalım. Evet, şuralardan da atlayalım. Zor bir oyun. Yani lütfen kanala abone olup like atmayı unutmayın. Haydi güzel. Şurayı da geçelim ve geçtik. Evet, ikinci bölüme geçtik. Uçaklı bölümdeyiz. Uçaklı bölümde zor. Dikenlerin arasından geçiyoruz. Şöyle. Çok sinirli bir oyun, yani sinirlendiren bir oyun ve evet. Öldük, neyse. Tekrar deneyeceğiz. Yani ben bu oyunda yani iyi oynadığımı düşünüyorum. Haydi bakalım. Şöyle geçtik. Zıpla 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 zıpla. Ah be. Yani üzüldüm, düşmek kötü oluyor yani, insan moralini bozuyor ama neyse. Haydi evet, orayı da geçtik. Zıpla zıpla zıpla. Burada basılı tutuyorum. Direkt böyle tık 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 basıyorum ama yine olmuyor yani. Orayı nasıl geçeceğimi hiç bilmiyorum. Bayağı zor yani geçmek. Ama neyse, yani gördüğünüz gibi. Şöyle hop zıpla zıpla. Burayı da geçmemiz lazım. Arkadaşlar burada gelen bazı seslerden dolayı özür dilerim. Çünkü arkadaşlar yani çok iyi bir yerde kayıt alamıyorum. Bu arada köydeyiz, internette kötü. Evet, yine tekrardan ikinci bölüme geldik. Buraya geçtiğimizde bizi çok zor bir bölüm bekliyor. Gittikçe böyle katmanla zorlaşıyor. Ve bu videoda da göreceğimizi düşünüyorum yani üçüncü bölümü. Ah be işte. Oraya çarpmasak, biraz da alttan gitsek yeni bölümdeydik. Neyse hop şuralardan atlıyoruz arkadaşlar. Olmadı bu. Komik bir ölüştü. Evet, bir daha öldük. Böyle giderse ben sabaha kadar arkadaşlar geçemeyeceğim. Neyse atla atla atla. Hop zıpla. Güzel. Şöyle ah be, en kolay yerlerde de ölmem be. Oha. Arkadaşlar şöyle öldüm orada iki kez. İnternet gitti çünkü. Ama devam ediyoruz. Evet, çok iyi hızla geri döndük. Oradan zıpla. Zıpla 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 ve evet, birinci zor yeri tamamladık arkadaşlar. Şimdi ikinci zor yere doğru gidiyoruz. Ve evet, ikinci zor yerde bura ve evet, ikinci bölüme geçtik bulunuyoruz. Artık üçüncü bölüme e, geçmek istiyorum. Çünkü gerçekten bu bölüme gelip de ölmek çok sinir edici bir durumdayız.
E, sinir edici bir durum. Ve evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi üçüncü bölümdeyiz. Hemen ölmek istemiyorum. Çok zor burası. Evet arkadaşlar ve ilerliyoruz. Güzel. Ah be. Ve arkadaşlar reklam <laughs> girdi. Böyle saçma saçma reklamlar girebiliyor ama reklamsız oyun olmadığı için özür dilerim. Ama zaten reklam da hemen bitti. Şöyle hayır diyelim, çarpıya basalım ve devam diyoruz. Burada yüzde elli beş gelmişiz. Yani yarısından beş tane oran fazlası, güzel. Hop zıpladık arkadaşlar. Hop bir zıplama daha. Güzel, şöyle gidiyoruz. Üçüncü bölüme kadar gördük arkadaşlar. O yüzden gerçekten çok iyi. Hop oradan da zıplayalım. Ve kolay bir tarafı daha geçtiğimize göre burayı da yaparsak evet. Yine dediğim gibi bir sürü göreceğiz bu uçaklı bölümden. Çünkü hep geliyorum yani, iyi oynuyorum. Ve evet, uçaklı bölümdeyiz arkadaşlar. Şöyle uçağımızla gidelim. Şöyle ölmeyelim burada. Yes. Evet, yineden üçüncü bölümdeyiz. Tık tık tık. Aa, bura çok zor işte. Ah be. Neyse, konsantre olmak için sessiz oynayacağım biraz. Evet, güzel. Sessiz oynayınca daha iyi. Ah be. Olmadı yine de arkadaşlar. <laughs> Yani bilmiyorum. Şöyle devam ediyoruz. Bu arada kanala abone olup like atmayı tekrardan unutmayın. Sizi çok seviyorum. Ve şöyle oradan da atladığımıza göre devam edelim. Bu arada arkadaşlar bu Geometri Dash'ı siz de bedavaya indirebilirsiniz. Yani ücretsiz bir oyundur ama ücretlisi de var. Ücretsizini indirin siz. Daha aynı yani. yüz T L'li de var, bedavası da var. Evet, uçaklı bölümdeyiz. Bu arada beğenirseniz devamı da gelir bu oyunun. Ve üçüncü bölüme geçtik güzel bir şekilde. Ah be, yine düştük. Hep orada düşüyorum. Çok zor bir bölüm orası bence. Ve bu oyunun dördüncü, beşinci bölümü de varmış. Dördüncü bölümü bitirdiğimizde beşe geçtiğimizde arkadaşlar şey oluyormuş. Bu bölüm bitiyormuş, başka bir artık e, şeye geçiyormuşuz. Öyle duydum. Bu arada çok kişi de canlı yayında bu oyunu oynuyor zaten. Siz de görmüşsünüzdür illaki. Görmediyseniz ben de sizin için, takipçilerim için burada gözünüzün önünde oynuyorum. Evet, uçaklı bölümdeyiz. Hemen gidelim. Fırr, orada çarptık ama yani duvara çarptığımızda ölmüyoruz galiba. Dikenlere çarpmamak lazım. Bir de yere çarpmayacağız. Evet. Üçüncü bölüme geçtik. Zıpla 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 zıpla. İn zıpla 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 zıpla. Evet. Haydi ya, ölme işte burada ama bayağı ilerledik. Güzel. Yani Orada bir iki üç saniye daha ileri gitseydik arkadaşlar, yani şey kırmızı bölüm denilen e, şeye dördüncü bölüme geçecektik. Ama öldük. Ama bence bu videoda illaki bir kere bile olsa geçeriz. Ve evet arkadaşlar, gidiyoruz. <clears throat> Şurada zıpladık, zıpladık, zıpladık. Bir daha zıpladık. Evet. Tekrardan bir uçaklı bölüm maceramız başlıyor. Evet, inşallah ölmeyiz. Devam ediyoruz videomuza. Evet, şöyle. Ölme, bravo. Tamam, güzel geçtik orayı da arkadaşlar. Bu arada konuşarak oynamak gerçekten inanılmaz zor. Bu video galiba biraz hızlı, aman hızlı diyorum, uzun oldu. Bu videoyu kafama göre yaparım, hızlandırabilirim ve tekrardan o saçma reklamlardan yine girdi. Böyle reklamlar giriyor, kusura bakmayın. Çünkü yani yapacak bir şey yok. Ben de reklamı oynuyorum böyle. Evet, geç bakalım. Okey. Ve oyunumuza arkadaşlar tekrardan dönelim. Başladık bakalım. Burada güzelce gidiyoruz. Zıpla zıpla. Tık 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 tık. Güzel. Hop bir zıplamaya da. Güzel, geç oradan, iyi. Hop zıpla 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 zıpla. Ah be. Düştük ama ben bir dahakine yapabileceğimizi düşünüyorum ve uçanlı dünyaya gitmeye, uçaklı dünyaya gitmeye çalışıyorum gördüğünüz gibi. Zıpla, ah be, nasıl öldüm ya. Şöyle devam ediyoruz. Biraz sessiz olacağım, yani konuşmayacağım, arada bir konuşacağım. Çünkü gördüğünüz gibi konuşarak da çok iyi olmuyor. O zaman konsantre olayım ben. Şöyle güzel. Ah be. Olmadı. Olmadı. Şöyle devam ediyoruz. Zıpla zıpla. Oradan engelin üstüne atladık. Gidiyoruz. Güzel. İlk şey bölümü geçtik. Bir daha öyle zıplamalı yer olacak. Şurada göreceğiniz gibi buradan sonra. Evet. Bunu da yaptık mı? Uçanlı bölümdeyiz ve evet. Yine uçaklı bölümdeyiz arkadaşlar. Şöyle yaklaşık tam olarak dokuz dakikadır dördüncü kırmızı bölüme geçmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Çok zor bir oyun bence. Sinirli bir oyun bir de. Evet, üçüncü bölümdeyiz tekrardan güzelce. Düşme hadi be. Düştük olabilir. Yine reklam girdi. İstemezseniz bu arada çekmem, yorumlara istediğiniz gibi yazabilirsiniz. İstiyorum ya da istemiyorum, direkt cevap almak istiyorum. Çünkü uzun zamandır video atmıyordum ve gerçekten çok uğraşarak yine attığım bir Oyun videosu olacak. İsterseniz ama tekrar haftada böyle bir iki kere atarım. Severseniz bu oyunu. Öldük. Yapma. Güzel zıpla. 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 Vırt. Evet. Çıktık. Oradan bir daha çıkalım. Zıpla zıpla zıpla. Güzel. Ah be. Orada arkadaşlar ben gerçekten çok ölüyorum. Niye bilmiyorum. Bir iki sefer üst üste ölünce gerçekten insan sinir oluyor. İnşallah yine ölmem. Evet, zıpla yine tekrardan güzelce gidiyoruz. Daha ya. Neyse. Şöyle haydi haydi artık uçaklı dünyaya geçip oradan da diğer dünyaya geçip kırmızı dünyaya geçmek istiyorum. Ve haydi haydi. Ah, bir daha ölürsem videoyu artık kapatacağım arkadaşlar. Ama şeyde ölürsem, o gösterdiğim yerde ölürsem videoyu bitirmek istiyorum. Çünkü sinir oldum ya. Dört kez üst üste orada ölünmez. Hadi bakalım, ölmedim. Evet. Güzel. Galiba uçaklı dünyaya geçeceğiz. Çünkü burada hiç ölmüyorum. Aha, burada belki ölürüm. Ölmedim. Güzel. Evet arkadaşlar, uçaklı dünyaya tekrar geldik. Kırmızı dünyaya ben bu sefer geçeceğimize inanıyorum arkadaşlar. Haydi bakalım. Kırmızı dünyaya geçmek de gerçekten zor. Şöyle şu an videomuzda devam ediyoruz. Haydi bakın, buraya yaptığım an biter. Şura. Düşme düşme, çok iyi. Evet, yapıyorum galiba. Haydi. Yes arkadaşlar, öldük ama kırmızı dünyaya geçtik. Şöyle oyunu durduralım ve tamam, tekrar başlayalım. Kırmızı dünya gerçekten çok zordu ve gördüğünüz gibi tam on birinci dakika yirminci saniyede oraya geçmiş bulunmaktayız. Videomuza artık iki üç dakika sonra son vereceğiz. Ama son kez bir kere daha kırmızı dünyaya geçersek güzel olur. Geçemezsek de olsun. Ya kafa topu bildirimi çık ya. Bu arada kafa topu e, oynuyorsanız beni oyundan ekleyebilirsiniz. İsmim ben, ben Yenen Yo üç. Ya beni yenen yok gibi yapmaya çalıştım. Kabul etmedi. Ben de böyle yaptım. Zaten kafa topu video istiyorsanız kafa, kafa aman kafa topu videosu istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Onu da çekerim. Evet, bu arada bunları anlatırken kaç kez öldüm <laughs> sayamadım bile. Şöyle devam ediyoruz. Yani artık kırmızı dünyaya geçtiğim için çok mutluyum. Yeni videoda devamını geçirmeye çalışacağım. Daha çok dünyaları değiştirmeye çalışacağım. Evet, şu an yine öldük ve reklam girdi arkadaşlar. Şöyle reklamın bitmesini bekliyoruz.
Evet. Çok uzun yapmışlar reklamları. Ve evet. Şimdi o zaman arkadaşlar oyunumuza geri dönebiliriz. Diyecektim, ne oluyor? Kabul etmiyor. Açıyorum, kapatıyorum. Heh, sonunda oldu ya. Şöyle girdik yeni turumuza. Tık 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 güzelce geçtik. Ölme. <laughs> İyi. Burayı da geçersek uçakta dünyayı geçmek biraz daha kolay olacak bizim için. Ve evet, haydi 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 haydi. Ve güzel. Uçakta dünyadayız. Bakalım kırmızıya geçebilecek miyiz? İnşallah geçeriz. Haydi bismillah. Devam ediyoruz. Burada ölmeyeyim. Hayır hayır ya. Yani ölünmeyecek yerde ölüyorum yani. Ah. Neyse, yapacak bir şey yok. Devam edelim. Son bu turda bittikten sonra son beş turum olacak. O sırada da geçemezsek arkadaşlar maalesef yani bitireceğiz videoyu. Zıpla zıpla zıpla. Zıpla. Bu arada beş turdan daha az da olabilir. Çok geldi şimdi beş tur gözümde. üç tur falan da yapabilirim. iki bile olabilir, olmayabilir. Kırmızıyı görürsek bitiririm videoyu ve göremedik. Evet, son üç turum başladı arkadaşlar. Şöyle evet. Başladık, öldük. iki turum kaldı. Hemen ölürsem bir daha İnşallah yani ölmem. Hemen bitmesini istemiyorum iki turumun. Şöyle güzelce zıpladık. Zıpla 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 zıpla. Tring tring. Evet şöyle. Arkadaşlar devam ediyoruz. Ölmezsek burada iyi. Ve evet, uçakta dünyadayız. Bu son turumuz olsun arkadaşlar. Bir tura daha gerek yok. Zaten çok istiyorsanız yorumlara yazın. Sizi çok seviyorum. Şimdi yani ölünce kapatacağım derken ölmedim. Güzel. Ve kırmızı dünya geliyor mu? Ah be. Neyse arkadaşlar, sizi çok seviyorum. Bay bay. Görüşürüz. Kanala abone olup like atmayı unutmayın.